Hop, şimdi bir dakika, resim. Bir dakika, resmi nasıl bitirmeyebilirim?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Size bir şey göstereceğim. Şu andaki Yunus işaretini görüyor musunuz?
Hop, ters döndürmeyi kes.
Bakın o da Yunus Simülatörü. Altta yazıyor zaten. İngilizce bilen onu okuyabilir. Evet arkadaşlar. Bu çok oyunculu. Bu da tek oyunculu. Arkadaşlar bakın. Şurada dene yazıyor ya. Kurs simülatörünü bilmeyenler için gösteriyorum. Bakın buradan giriyorsunuz. Bu var ya, buna bastığınızda oynuyorsunuz. Önce kurs simülatörünü size bir öğreteyim mi? Ha, isteyen var mı? Önce bir öğreteyim bence.
Darüşşafaka.
Evet arkadaşlar. Bakın şöyle inşa ediyoruz. Bakın şuna basıyoruz. Birini seçiyoruz. Sonra kab Sonra şurada yes var ya, onu kabul ediyoruz. Bakın işte oldu. Ve böyle oturabiliyoruz. Benim evim böyle. Sonra buradan da silip bir yeniden koyabiliyoruz. Ya da döndürebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bunlar da diğer kurtlar. Şuradan alabiliyoruz. Yani dedi yani dediğim gibi. Evet arkadaş. Yani dediğim şey şöyle. Arkadaşlar yani yani bak şuna bastığınızda vuruyorsunuz. Şöyle yaptığınızda bakın ilk başta beş seviye olduğunuzda bir tane arkadaş geliyor. Onu yeniyorsunuz. Bir de şundan da oluyor, başka şeyler bulabiliyorsunuz. Zaten oyunun ilk başında öğretebiliyor. Evet arkadaşlar, oyunun ilk başında öğreniyorsunuz. Oyunun adını söyleyeyim. Wolf Sim. Evet arkadaşlar. Aslında Wildcraft. Wildcraft. Bir dakika bakmam lazım önce bir. Arkadaşlar. Aa, durun bir. Ya Deni ne diyorsun ya Deni? Ne diyorsunuz? Ya resim falan diyorsunuz. Ne oluyor?
Ağaç ağaç ağaç, evet mantıklı.
Dur.
Ağaç. Onu da nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Skill atma, ağaca benzemesin. Neyse yapalım.
Ağaç mı? Ağaç ne ya?
Bunları da böyle içine şöyle dolduralım. Böyle daha doğru görüntü oldu gerçekten. Güzel. Değil değil. Bu kadar büyük değil. Sen benden iyi. Bunu kim çizdi bu arada?
Abi geri al.
Sekiz verdim. Arı çizmeye çalıştı.
Hayır, arı değil.
Göz mü? Ne gözü? Ne gözü?
Abi insan.
Göz.
Ona bak bakarsın çizdim.
Benim için sanat önemli kardeşim.
Kelimeyi anlatmaya çalışıyorum.
Tamam. Yaratıcılık yok kardeşim hayatımda.
Keşke abi çizseydim.
Ama böyle şey yapmayalım lütfen. Yani ben sırf sana sıfır verdim diye sen de bana sıfır. Hep aynısını yapıyorsun. Bak üzülüyorum. Gerçekten. Among Us'ta, Among Us'ta da böylesiniz ya. Bir oyun. Al bir verdim o zaman.
Abi kardeşim vallahi bak.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır, nasıl kimseye vermem?
Nasıl?
Abi.
Nasıl ne? Nasıl? Nasıl? Önce beni bir düşünün. Bir saniye. Beni dinle. Böyle olmaz. Sanatımda dalga geçiliyor şu an. Bak ileri gidiyorum.
Abi beş yaşındaki yeğenime resim çizdiysem
Bir dakika. Bir dakika. Beni bir dinle. Bak söylüyorum. Lafı açıklayayım ama rokete benziyor akıl diyen şerefsiz. Ömer oyunu geri al. Şafak bak söylüyorum. Oyunuzu geri alın oğlum ya. İlkokuldayken evet puan değiştiriyorsun. İlkokuldayken çizilen resmi çizdin. Resim yap diyorlar. Yapmıyor muydun? Bir kendinize gelin be. Ha? Özel okulda mı okudunuz lan şerefsizler? Ben devlet okulunda okudum. Hayır. O puanı verdim. Sıfırdan aşağı vermem. Hoşuma gitmeyen yok daha egzersiz. Ayıp. Bir söz. A- ayıp yaptınız. Ayıp yaptınız bu arada. Bak Şafak. Şafak. Konuşmana izin bile vermiyorum.
Aşkı anlattım orada ben aşk.
Ne yapıyorsun?
Altı imzamı ya böyle hayat.
Ne yapıyorsun?
Bir altı hatta ben sıfır verdim. Yuuu.
Abi oha. Oha. Hayır bir saniye, ben ben bir dakika sıfır.
Bir saniye. Ben sıfır veren yerine iki veren Ömer'le konuşmak istiyorum ya.
Benden fazla puan buldu.
Ama Ömer çuval çizmiş abi. Çuval çizdi ya.
Ömer duvar
Dağ çizmişim, kutu çizmişim, güneş çizmişim.
Hayatında ben de çizdim. Bok mu çizdim? Ben de güneş çizdim.